Bu videoyu sık sık tekrar ettiğin zaman kesinlikle vücudunda bir güç oluşacak. Fakat sen bunun başta farkına varmayabilirsin. Bir süre sonra anlayacaksın ki senin orada iki ayağını da kaldırmaman için hiçbir sebep kalmayacak. Şimdi Bakasana'nın temeli dengedir ve dengeyi en iyi sağlayan pozlardan birisi ağaç pozudur. Bakasana'nın kankası olan poza geliyoruz, Malasana. Kadar getirebilirsin eğer esnekliğin varsa. Fakat eğer başındaysan pratiğin, dirseklerin bir tık üstüne gelse bu bana yeterli. Asıl olan bakasana bloklarımız. Bunlar el blokları diye geçiyor gibi ittir gövdeni ileriye. Bu senin esnekliğini daha da arttıracak. Fark edeceksin şimdi.
We can make it right. Start another life. Make it with the fight. As long as I'm breathing, I'm still believing we can make it right.
Dizlerimizi karnımıza çekelim ve sağa sola sallanmaya başlayalım. Karnımızı da içine çekersek, buradaki core bölgesini güçlendirirsek özellikle bakasana pozu için oldukça etkili bir çalışma olacak bizim için. O yüzden bütün pratik boyunca karnınızı içine çekmeyi unutmayın. Derin derin nefes alın, rahatça boşaltın bütün bedeninizdeki nefesi. Ve şimdi ayaklarınızın dışından tutun, dirseklerinizi dizlerinizin içine yerleştirin. Ayakları biraz daha açıp dizinizin arasındaki mesafeyi, açıyı arttırın. Ardından sağa sola sallanmaya başlayın. Happy baby pozisyonu. Karnınızı içine çekerseniz sağa sola sallanmanız kolaylaşacak. Sırtınızı, belinizi hissediyorsunuz sağa sola sallanınca. Yere değdiğini, rahatladığını hissediyorsunuz. Ve şimdi hazır hissettiğinizde ellerinizi serbest bırakıp bedeninizi istediğiniz bir tarafa döndürüp ardından üstteki elinizden destek alıp dört ayak pozisyonumuza geçelim. Dizleri kalça genişliğine alalım. Eller omuz genişliğinde, omuzların tam altında olsun. Nefes alırken başı kaldırıp, kalçayı kaldırıp göbek deliğini aşağıya doğru bastıralım. Göğüs kafesini açıp kaburgaların teker teker açıldığını hissedebilirsiniz. Verdiğimiz nefesle çeneyi göğüs kafesine kadar yaklaştırıp karnı içine iyice toplayıp kuyruk sokumunu aşağıya indiriyoruz. Aldığımız nefesle baş kalça yukarıda, göbek deliği aşağıda iyice. Verdiğimiz nefesle karnı iyice içine çekip kuyruk sokumuna kadar yaklaştırıyoruz göbek deliğimizi. Çene göğüs kafesine oldukça yakın. Şimdi yeniden al nefes, açıl.
Ve ver nefes. Tekrar çene göğüs kafesinde. Yavaşça şimdi natural pozisyona yerleşelim yeniden. Ayaklar hala, dizler hala kalça genişliğinde. Sağ ayağı yukarıya doğru kaldıralım dik bir açıyla. Şimdi sol eli öne doğru uzatalım. Sağ ayağı yavaşça yere paralel hale getirelim. Kalça kemikleri yere aynı mesafede. Derin bir nefes alalım. Nefesi verirken dirseği ve dizi karnımıza doğru çekelim. Yumruğumuzu içeride sıkıyoruz. Şimdi nefes alıp yeniden uzayalım ileriye ve geriye. Sanki sol elimin ucundan sağ ayağımın baş parmağına kadar bir çizgi var ve ben o çizgiyi dümdüz korumaya çalışıyorum. Verdiğim nefeste yeniden yumruğumu sıktım içeriye doğru. Aldığım nefesle son kez açılıyorum ve verdiğim nefesle dirsekle diz yan yana gelsin. Yumruğunu sık, karnını sık, içeriye çek ve yavaşça eli serbest bırak, dizi de serbest bırak. Şimdi sol ayağı kaldırıyoruz. Sol dizi. Yavaşça sağ eli ileriye uzatalım. Sol ayağı yere paralel yapalım. İki kalça da yere aynı mesafede. Derin bir nefes alalım. Verdiğimiz nefesle dirsekle diz karnında birleşsin. Yumruğunu sık içeriye. Şimdi yeniden nefes al. Açıl. Ver nefes. Tekrar yumruğunu sık, karnını çek. Sırtını kabart. Son kez nefes al. İyice uza. Elinle, ayağınla düz bir çizgi oluştur. Ve verdiğin nefesle yeniden çene göğüs kafesine yakın sırtı kabart, yukarıya karnı çek ve yavaşça natural pozisyona yeniden geçebilirsin. Şimdi yavaşça Süpermen pozuna geçeceğiz. Süpermen'de yüzüstü geldim. Eller bedenimin iki yanında, avuç içlerim yere bakıyor. Nefesimi alırken kollarımı ve bacaklarımı aynı anda yukarıya doğru yükseltirken sırt kaslarımı kullanıyorum. Sırtım beni yukarıya çekiyor. Verdiğim nefesle yeniden bıraktım. Bu biraz zorlayabilir, sorun değil. Ne kadar kalkıyorsan o kadar yeterli. Şimdi nefes al, yeniden uza yukarıya. Vücudunun limitini bul. Verdiğin nefesle yeniden bırak. Göğsünü ve başını. Şimdi yeniden nefes al. Açıl. Bacaklar ve kollar yukarıya kalksın. Sırtınla kendini yukarıya çek. Ver nefesi ve bırak tamamen vücudunu. Şimdi yavaşça ellerinden destek al. Eller göğüs kafesinin iki yanında olsun. Nefesini alırken üst gövdeni yukarıya doğru ittir. Kalçanı yere bastır. Başını ve omurganı geriye uzat. Omuzlarını aşağıya indir. Derin bir nefes al. Verdiğin nefesle ayaklarını takıp dizlerini kaldırıp aşağı bakan köpek pozisyonuna doğru kalçayı gökyüzüne doğru uzat. Karnını bacaklarına iyice yaklaştır. Topuklarını yere doğru bastırmaya hedefle ki arka bacak kasların iyice açılsın. Şimdi nefesini alırken sağ bacağını gökyüzüne doğru uzat iyice.
Verirken nefesini dizini karnına doğru çek. Ardından sol dirseğine ve sağ dirseğine yaklaştır. Şimdi yeniden nefes al. Uza yukarıya. Nefes ver. Dizini karnına doğru çek. Sol dirsek ve sağ dirsek. Yeniden nefes al. Uza. Nefes ver. Sol dirsek ve sağ dirsek. Üç. Al nefes. Uza. Ver nefes. Dizi karnına çek. Ardından sol dirsek ve sağ dirsek. Son kez yapacağız. Bu sefer maksimum uza yukarıya kadar. Ver nefes ve sol dirsek, sağ dirsek. Şimdi yeniden aşağı bakana doğru yerleş. Göğüs kafesini bacaklarına iyice yaklaştır. Ayaklarını bir koy bakalım dizlerine öne arkaya oynatmaya başla. Topuklarını sırasıyla yere bırakmaya başla. Kalçanı sağa sola hareket ettirebilirsin. Vücudunda oluşan enerjiyi, akışı hissedebilirsin. Hazır hissettiğinde iki topuğu da yere bastır iyice. Nefesini al ve bu sefer sol bacağı gökyüzüne doğru uzat. Nefesini ver ve dizini karnına çek, ardından sağ dirsek ve sol dirseğe yaklaşsın. Al nefes, uza gökyüzüne. Ver nefes, sağ dirsek ve sol dirsek. Tekrar nefes al, uza. Ver nefes, sağ dirsek, sol dirsek. Üç. Al nefes, uza. Karın kasları her daim aktif demiştim. Ver nefes, karnını sık. Sağ dirsek, sol dirsek. Al nefes, son kez olduğu için biraz daha uza, maksimumunu bul burada da. Ve ver nefes, sağ dirsek, sol dirsek. Şimdi yavaşça yeniden aşağı bakana yerleş, dizlerini oynat, karnını içine çek, kalbini yaklaştır bacaklarına. Şimdi hazır hissettiğinde yavaşça plank'e doğru gel. Eller tam omuzların altında, el bilekleri. Topuklarını eğer güçlü hissediyorsan birleştirebilirsin. Ayrı da kalabilir. Şimdi yavaşça sol dirseğini yere bırak. Ardından sağ dirseğini bırak. Kalça hala yere paralel vaziyette. Çok yukarıda değil, çok aşağıda da değil. Şimdi hazırsan sol el ve sağ elle yüksel yeniden plank'e. Yeniden sol dirsek, sağ dirsek, dolphin plank, tekrar plank, yeniden sol dirsek, sağ dirsek, dolphin plank, yeniden plank, az kaldı. Sol dirsek, sağ dirsek ve son kez sol el, sağ el, plank'e yerleş, ardından diz, göğüs, çene, en son kalça ve ittir bedenini kobraya.
Karın kaslarını iyice uzat, kalçayı yere bastır, dirsekleri gerekirse bükebilirsin eğer çok yükselemiyorsan. Şimdi derin bir nefes al, gözlerini kapat, iki kaşının ortasına odaklan. Orada fark ettiğin şeyi bul, fark ettiğin gücü bul, bedenine dolan enerjinin kaynağını bul orada. Şimdi verdiğin nefesle yavaşça dizlerini kaldırıp aşağı bakan köpek pozisyonuna yeniden yerleş.
Ve yavaşça nefes alırken sağ bacağını gökyüzüne doğru uzat.
Verdiğin nefesle dizini büküp sağ elinin yanına doğru yerleştir. Sağ elini sol elinin yanına yaklaştırabilirsin bunun için. Kertenkele yapacağız. Sol dizi yere bıraktım. Sol ayağın üstünü bıraktım. Sol dirseği öncelikle bıraktım yere. Eğer burada esnek hissediyorsan sağ dirseğini de bırakabilirsin. Fakat hissetmiyorsan sağ dirsek havada kalabilir. Sağ elin yerde olacak şekilde. Burada dizini elinle biraz daha sağ tarafa ittirirsen esnekliğin biraz daha artar. Kalçayı yere doğru iyice bastır. Başının tepesinden sanki birisi ileriye doğru seni çekiyormuş gibi ittir gövdeni ileriye. Bu senin esnekliğini daha da arttıracak. Fark edeceksin şimdi. Derin derin nefes al. Ve yavaşça ellerinin üzerine yeniden yüksel. Sol dizi kaldırıp aşağı bakana yerleş yeniden. Karnı bacaklara iyice yaklaştır. Şimdi nefes al ve sol bacağı yükselt bu sefer gökyüzüne doğru. Nefes ver ve dizini büküp sol elinin dışına doğru yerleştir ayağını. Diz, sağ dizini yere bırakıyorsun. Sağ ayağının üstünü yere bırakıyorsun. Eğer burada rahatsan sağ dirseğinin, daha da rahatsan sol dirseğini yere bırakabilirsin. Sol dizini daha da ittirip esnekliği artırabilirsin. Başının tepesinden ileriye doğru uzayıp daha da arttırabilirsin esnekliğini. Omurgayı uzatabilirsin ileriye doğru. Derin derin nefes al. Rahatça boşalt. Ve yavaşça ellerin üzerine yeniden gel. Aşağı bakana nazik bir şekilde yerleş. Kalçayı sağa sola oynat.
Nefesinle sakinleş, kalçanı sağa sola sallayıp bütün vücudunu esnetip rahatlatmaya devam et. Ve yavaşça
Dolphin Plank'e doğru yerleşelim. Bu sefer farklı bir şey yapacağız. Az önce Dolphin Plank'ten Plank'e geçtik hatırlıyorsanız. Şimdi Cobra'ya geçeceğiz. Yani dirsekler yerdeyken kalçayı yere bırakıp göğüs kafesini ittireceğiz yukarıya. Ardından ayak parmaklarını takıp tekrar Dolphin Plank'e geçeceğiz. Kal burada. Nefesini ver burada. Alırken nefesi kalçayı bırak, göğüs kafesini ittir yukarıya. Baby Cobra. Şimdi yeniden nefes ver. Dolphin Plank. Nefes al, Baby Cobra.
Nefes ver ve dolphin plank. Nefes al, son kez baby cobra. Ve nefes ver. Dolphin plank'e yerleş. Buradan dizlerini bırakıp çocuk duruşunda birkaç nefes dinlen, kollarını rahatlat. Ellerini bedenin iki yanına alıp omuzlarını düşürebilirsin daha rahatlamak için. Şimdi hazır hissettiğinde ellerin üzerine yeniden gel. Dizlerini kaldır, aşağı bakana yerleş. Yavaşça sağ bacağını yükselt gökyüzüne. Nefesini ver ve dizini büküp iki elinin arasına yerleştir. Savaşçı bire doğru gökyüzüne kolları uzat, kalçayı yere bastır. Sol topuğu yere bırak. Sağ dizin doksan derece. Sol bacak gergin. Buradayken derin bir nefes al. Verirken nefesi yavaşça sağ bacağını da düzleştir. Ellerini sırtının arkasında birleştir. Ters namaste yapıyoruz burada. Yavaşça bütün gövdeni nefesini verirken sağ bacağın üzerine doğru bırakıyorsun. Göğüs kafesin yaklaşsın bacağına. Şimdi burada hazır hissediyorsan sol elini yere bırak ve sağ elini gökyüzüne doğru uzatmayı hedefle. Burada eğer bunda zorlanıyorsan bloklardan yardım alabilirsin. Dersin başında belirttiğim büyük bloklardan esnemek için yararlanacağız. Göğüs kafesini aç gökyüzüne, iki omzu üst üste yerleştir. Sırtını arkadaki duvara yerleştir. Belinden bükül iyice ve verdiğin nefesle bu sefer sağ elini bloğa ver. Sol elini gökyüzüne doğru uzat. Derin bir nefes al. Arka bacağın açıldığını hisset. Sol kalçayı sağ kalçanın tam üzerine yerleştir. Yere bakmasın. Verdiğin nefesle yeniden eli bıraktım. Tekrar dizi büktüm. Bloğu bir kenara bıraktım ve aşağı bakan köpeğe yerleştim.
Derin bir nefes aldım ve sol bacağı gökyüzüne doğru uzattım iyice.
Nefes verdim ve dizi büktüm. İki elin arasına yerleştirip savaşçı bire yerleştim tekrar. Sağ bacağımı gergin, sol dizimi doksan derece yaptım. Sağ topuğumu yere bıraktım. Derin derin nefes aldım burada. Nefesi verirken sol bacağı düzleştirdim. Ellerimi bedenimin arkasında ters namaste yapıp nefesimi aldım burada. Verirken kalbimi, karnımı çekerek içine göğüs kafesimi bacağıma doğru bırakıyorum. Derin derin nefes al. Şimdi nefesi verirken sağ elini yere bırakıyorsun. Dediğim gibi burada eğer rahat edemiyorsan bloktan yardım alabilirsin. Sol kolunu gökyüzüne doğru uzat. İki omzu üst üste yerleş. Belindeki kıvrılmayı hisset. Verdiğin nefesle sol eli bloğun üzerine bırak.
Sağ kolu gökyüzüne doğru uzat. İki kalçayı üst üste yerleştir. Gövden tamamen matın soluna doğru dönsün. İki omuz da üst üste. Sol arka bacağı hissediyorsun. Verdiğin nefesle şimdi elini yere bırak. Tekrar bloğu bir kenara al ve aşağı bakana yerleş.
Dizlerini öne arkaya oynatmaya başla. Topukların sıra sıra yeri bulsun. Bütün vücudun aşağı bakanda esnesin, rahatlasın.
Şimdi hazırsan ya zıplayarak ya da adım adım öne doğru geliyoruz. Ben zıplayacağım. İki dizimi de büktüm. Karnımı tuttum, çektim. Bakışlarım iki elimin arasında ve zıpladım matın önüne doğru. Şimdi nefes alırken ya ellerinle parmak ucuna ya da ellerinle üst bacağına yerleştir. Sırtını yere paralel yap. Nefes ver ve eller yerde. Dizleri hafifçe bük, başı yaklaştır bacağa doğru. Şimdi hazırsan sandalyeye otur. Utkatasana'dayız. Dizler tam ayak bileklerinin üzerine yerleşsin. Kollar dümdüz uzasın yukarıya ve ardından ayağa doğru kalkıyoruz. Bacaklarımızı bir rahatlatalım. Şimdi Bakasana'nın temeli dengedir ve dengeyi en iyi sağlayan pozlardan birisi ağaç pozudur. Ağaç pozu hem kolay yapılabilir hem de <laughs> zordur aynı zamanda. Yani çok temel bir pozdur. Biz onu kendimize göre modifiye ederek zorlaştırabiliriz. Şimdi birinci seviyesinden opsiyonumuzu gösteriyorum. Sağ topuğunu sol bileğine yerleştirip ellerini başının tepesinde birleştiriyorsun. Omuzları aşağıya bastırıp karnı içine çekip kuyruk sokumu, sokumunu aşağıya alıyorsun. Bu birinci opsiyon. Eğer daha güçlü olmak istiyorsan, daha esneksen sağ ayağını sol iç bacağına ya da tabii ki de şuraya da koyabilirsin. Ama dizinin kenarına asla koyma. Oraya yük bindirmiyoruz. Sağ ayağını sol iç bacağına yerleştiriyorsun. Ben de anlatırken hafifçe denge kaybı oldu. Şimdi ellerini başının tepesinde birleştir. Karnını çek. Kuyruk sokumunu aşağıya indir. Omuzları bastır. Al sana ağaç duruşu. Derin derin nefes al burada. Odaklan, bir tane noktaya bakıp sadece oraya konsantre ol. Önemli olan konsantrasyon zaten. Bakasana'nın en önemli özelliği budur. Burada cesareti olanlar gözlerini kapatabilirler. Ama çok zordur inanın ki, çünkü gözler kapanınca zaman mekan yok olduğu için vücudun dengesi de bozulabilir. Bu çok normal. Siz bol bol pratik edin. Ne kadar kalırsanız kâr.
Şimdi hazır hissettiğinde elleri ve bacakları serbest bırakabilirsin. Öncelikle dediğim gibi sol topuğunu sağ bileğine bu şekilde dayayabilirsin ya da bir sonraki opsiyon sol ayağının tabanını sağ iç bacağına ya da kaval kemiğine koyabilirsin. Hangisinde rahat hissediyorsan. Şu dizini biraz daha açıyorsun. Vücudunla aynı hizaya getiriyorsun. Öne dönmesin mümkünse. Şimdi nefesini al, elleri başının tepesinde uzat ve birleştir. Omuzları aşağıya bastır. Karnını içine topla, her zaman dediğim gibi. Kuyruk sokumunu içeri al ve uza yukarıya. Sıkıysa burada gözlerini kapa. Ne kadar kalıyorsan o kadar kâr. Hiç önemli değil. Kapattığın anda dengen de bozulabilir. Bu çok normal. Sadece bol bol pratik et. Ve hazır hissettiğinde elleri bırakabilirsin tekrar. Bakasana'nın kankası olan poza geliyoruz. Malasana. Malasana kuyruk sokumunu aşağıya doğru indirip yere doğru yaklaştırmaktan geçiyor. Ayaklar kalça genişliğinde açık ya da biraz daha açabilirsin eğer rahat hissetmiyorsan. Dirseklerini dizlerinin iki yanına içine koyacaksın. Burada önemli olan şey e, kalça esnekliği henüz yeterli olmayanlar bu kadar inemiyor olabilirler. O zaman hemen bloklarımızdan, büyük bloklarımızdan yararlanıyoruz. Üst üste iki tane de koyabilirsiniz. Bu şekilde kalçaya destek olabilirsiniz. Ayakları yetmiş derece bir açıyla açtım. Dirsekleri dizlerinin içine yerleştirdim. Avuçlarımı kalbime getirdim ve derin bir nefes alıyorum. Başımın tepesinden uzuyorum yukarıya doğru. Karnımı içine topluyorum iyice. Konsantre oluyorum. Az sonra yapacağım. Bakasana'ya tüm bedenimi ve zihnimi hazırlıyorum. Önemli olan pozu tam olarak başarabilmek değil. Önemli olan pratik edip sabırlı ve düzenli bir şekilde tekrar etmek. Zaten vücudumuz o süreç içerisinde gelişiyor. Önemli olan her zaman derim sonuç değil süreçtir. Sonuç da belki bazen önemli olabilir ama o sürecin zevkini tadabilmek bambaşka bir şey. Her nefesinle onu tatmaya devam et. Ve yavaş yavaş gözlerini açabilirsin. Ellerini serbest bırak. Şimdi en tatlı bölüme geliyoruz. Blokları bir kenara bırakalım. Diğer bloklarımızı alalım. Yani Asıl olan bakasana bloklarımız. Bunlar el blokları diye geçiyor. Elin yapısına, elin boyutuna göre ergonomik olarak tasarlanmış oluyor ve teri emmeyen özellikte olması gerekiyor ve köşelerinin bilenmiş bir şekilde olması gerekiyor. Eli incitmeyecek şekilde. Bunlar önemli hususlar. İkisinin de aynı boyutta olması da çok önemli bu arada. Sağ sol dengesini kavrayabilmemiz için. O yüzden uzun süreli kullanacağınız bir yoga bloğu için, el bloğu için bu bloklarımı rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Web sitemden temin edebilirsiniz. Linkini aşağıya bırakıyorum. İsteyenler, ömür boyu kullanmak isteyenler bunlardan alabilirler. Şimdi ellerimizin altına bloklarımızı yerleştirdik. Bunu yapmamızın amacı aslında hem bakasana'da dengemizi kurmak hem de bileklerimize zarar vermemek. Bu şekilde başladığımız zaman olaya maalesef bileklere çok fazla yük biniyor ve burada bir ağrı söz konusu olabiliyor. Onu en aza indirmek için aslında el bloklarımız bizim bayağı yanımızda olacaklar. Şimdi omuz genişliğine getirdim. Biraz daha hafif bir açıklık daha olabilir. Bu sorun değil ama çok dar olmasın. Şimdi hazır hissettiğinde aynı Malasana'daki gibi dirsekleri dizlerinin içine gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ya da dirseklerin birazcık üstüne gelebilir dizim. Bu sorun değil. Hatta koltuk altına kadar getirebilirsin eğer esnekliğin varsa. Fakat eğer başındaysan pratiğin, dirseklerin bir tık üstüne gelse bu bana yeterli. Şimdi kalçamı yukarıya doğru verirken karnımı iyice sıkıyorum. Sırtımı bir kedi gibi yukarıya doğru kabartıyorum. Karnımı çektim. Öncelikle sağ ayağımı yukarıya doğru kaldırmaya çalışıyorum. Eğer burada rahatsan sol ayağını minik minik yukarıya doğru, diğer ayağının yanına doğru antrenmanlarla kaldırabilirsin. Sık sık. Ve bir süre sonra diğer ayağının yanına kadar yükselip orada kalacağını göreceksin. Aslında buna sahip bir gücün var şu anda. Bu videoyu sık sık tekrar ettiğin zaman kesinlikle vücudunda bir güç oluşacak. Fakat sen bunun başta farkına varmayabilirsin. Bir süre sonra anlayacaksın ki senin orada iki ayağını da kaldırmaman için hiçbir sebep kalmayacak. Şimdi yeniden deneyelim. Aynı ayakla dirsekleri yerleştirdim. Önce sağ ayağı kaldırdım. Karnımı sıktım. Bakışlarının ileride olması gerekiyor. Yere bakmaman gerekiyor. Gözler nereye bakarsa vücut da oraya gider çünkü. Ardından sol ayağı da minik minik antrenmanlarla kaldırıp sağ ayağın yanına doğru getiriyorum ve ardından tekrar rahatlayalım. Ellerimi rahatlatıyorum. Gövdemi rahatlatıyorum. Derin bir nefes alıyorum. Öncelikle ellerimi yerleştirdim. Dirseklerimin tam hizasına gelecek şekilde dizlerimi de yerleştirdim.
Ve karnımı sıkıp sırtımı kabartıp ayaklarımı sırasıyla kaldırıyorum yukarıya. Ve yavaşça bıraktım. Dediğim gibi bu bir tık daha zorlayabilir sizi. O yüzden en başlarda bu şekilde yapmanıza gerek yok. Pratiğinizin ilerleyen seviyesinde biraz daha yukarıya kaldırabilirsiniz. Bir de dirseklerimizi dümdüz tutup kargaya çıkmak var. Bu da tabii ki de daha ileri bir opsiyon sizin için. Yeni başlayanlar yapmasınlar zaten. Sık sık tekrar ettiğiniz zaman kendi kendinize denediğinizde olacağını göreceksiniz zaten. Şimdi elleri yerleştirdim. Yavaşça dirseklerimin tam üstüne gelecek şekilde dizlerimi de koydum. Burada dirseklerimi çok bükmemeyi hedefliyorum. Öncelikle karnımı sıkıp bakışlarım ileride, biraz daha dirseklerimi düzleştirmeyi hedefliyorum. Ve geldim tekrar matın üzerine. Baya baya pratik ettik. Şimdi sırtımız birazcık yukarıya kabara kabara aynı pozisyona girdi. Bunun tersi bir çalışma yapacağız. Kalçayı yere doğru bırakalım. Sağ bacağı tamamen uzattık ileriye. Sol ayağı ister sağ dizinin yanına ister de sağ bacağın dışına yerleştir esnekliğine göre. Sağ dirseğini sol dizinin dışına yerleştirip avuç içlerini açık ve gergin bir şekilde gövdeni arkaya doğru çevir. Derin derin nefes al. Omzunun üzerinden arkaya bak. Sağ ayak parmağın gökyüzünü göstersin, arka bacağın açılsın. Sırtını yere bırakma, dimdik tutmaya çalış. Son bir nefes al. Verdiğin nefesle yeniden merkeze yerleş. Bu sefer sol bacak düz kalsın. Sağ ayağı kaldır, sağ dizi kaldır. Sağ ayağını dediğim gibi ya dizinin içine ya da dizinin dışına olacak şekilde yerleştir. Esnekliğine göre. Sırtın dik bir şekilde sol dirseğini yerleştir sağ dizine ve gövdeni arkaya doğru çevir. Sol elin parmaklarını aç iyice. Sol ayak parmakları da gökyüzünü göstersin. Derin derin nefes al. Belinden bükül iyice. Verdiğin nefesle yeniden merkeze gel ve hak ettiğin en güzel asanayı yapalım. Şavasana'yı. Sırtını yavaş yavaş, omurganı tek tek yere bırak. Ardından bacaklarını uzat, ellerini de aç gökyüzüne. Omuzları serbest bırak. Bütün bedenin bunu hak etti. Keyfini çıkar. Ağırlığının tamamını yeryüzüne bırak.
Derin derin nefes al ve rahatça boşalt nefesini.
Burada istediğin kadar kalabilirsin. İster on beş dakika, ister yarım saat, istersen de bir saat. Tüm bedenine ve tüm zihnine yapabildiği, yapamadığı her şey için teşekkür ederek kendini tamamen mata bırak ve dinlen. Namaste.